Kimsin? Yarattığın değer nedir? Bunun ne kadarının farkındasın? Ve insanlar üzerinde yarattığın etki ne kadar? Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylelikle kimse onunla yarışamaz. İşinde başarılı ve usta kişileri yok etmenin yolu onları öldürmek değil, işlerini onlardan daha iyi yapmaktır. Diğerlerinin ne yaptığını önemsemeyin. İşinizi her zamanki yaptığınızdan daha iyi yapın. Kendi rekorunuzu her gün bir daha kırın. Göreceksiniz, başarılı olacaksınız. Modern yaşam, tüketimi arttırmak için insanlar arasında sürekli olarak rekabeti teşvik etmektedir. Rekabete dayalı yaşam kıskançlığa, kıskançlık ise genellikle umutsuzluğa ve mutsuzluğa dönüşmektedir. Günümüzün rekabetçi dünyasında insanlar artık sürekli olarak kendilerini başkalarıyla kıyaslamaktadır. Nitekim hayat yolculuğunda en mantıksız şey ise kendi potansiyelinin farkında olmadan bir mütevazi olarak yaşamaktır. Peki ama bu insanlar kim? Çevreye etkisinin ve gücünün farkında olmayan, meydana getirdiği şeylerin değerini bilmeyen ve buna yeterince önem vermeyen kişiler. Bu kimseler gerçek kapasitelerinin farkında olmadıklarından daima yapabileceklerinin daha azını yaparlar ve bu yüzden de daha az motive olurlar. Genellikle mutsuzdur bu insanlar. Çünkü diğer insanların kendilerini anlamadıklarını ve yeterince takdir etmediklerini düşünürler. Nadiren de olsa bazı zamanlar bir tür mutluluk oyunu oynayarak kendilerini motive edip teselli ederler. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışarak yaşamlarına devam ederler. Tüm dünyaya ne kadar çok çalıştıklarını, ne kadar mücadele ettiklerini, kaç kişilik işi tek başlarına yaptıklarını ve insanlığa ne kadar çok değer kattıklarını anlatır dururlar. Lakin potansiyellerini keşfederek kim olduklarını anlayacak ve kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlayacak şeyleri kesinlikle yapmazlar. Öğrenilmiş çaresizlik içindedirler ve bunun farkında değillerdir. Daima çalışırlar, çalışırlar, çalışırlar. Zaman geçtikçe daha iyi olurlar fakat hayattan beklentileri aynı seviyede büyüme göstermez. Bu yüzden asıl potansiyellerine katiyen ulaşamazlar. İstisna bir gelişme olmadığı müddetçe bu böyle devam eder gider.
Dünyaya geliş amaçlarının ve kendi yaratıcılığının farkında olmayan bu mütevazı insanlarla çalışmak çok basittir. Kolaylıkla daha az paraya, daha ağır şartlarda ve daha çok çalışabilirler. İşlerini ya da hayatlarındaki birilerini kaybetme korkusuyla seslerini pek çıkaramazlar. Kolayca korkutulabilir ve ikna edilebilirler. Yaşam mücadelesi öyle bir hale geldi ki sürekli bir rekabet ve kalıcı bir baskı ortamı oluştu. Ya kazanırsın ya da kaybedersin düşüncesi oldukça yayıldı. İnsanlar diğer insanlara artık acaba benden daha mı iyi gözüyle bakmaya başladı. Kendileri dışındaki insanları daha güzel ve şanslı bulmak sıradan hale geldi. Mezun olmak, terfi etmek, maaş ve sosyal statü gibi şeyler kendinizi ölçüp biçmenizi ve neleri daha iyi yapmanız gerektiğini belirlemenizi sağlayan araçlara dönüştü. Bunun sonucu olarak da diğer insanlar potansiyel bir tehdit haline geldi. Artık diğer kişilere bakarak hayatımızda nelerin eksik olduğunu ve nelere sahip olamayacağımızı belirlemeye başladık. Hayatımızı başkalarınınkiyle mukayese ederek yaşadığımızda mutluluğumuz ve yaşam sevincimiz zamanla yok olacaktır. Kendimizi koşulsuz sevebilmemiz için kendimizi koşulsuz olarak kabul etmeliyiz. Yeryüzünün en zor sanatı başkalarının başarılarını kıskanmamaktır. Diğer insanlardan daha iyi yapma, daha fazla elde etme ve daha fazla olma baskısını hissetmeyi hemen bırakmalıyız. Hayatı daha keyifli ve güzel yaşamak için onu strese dönüştürmemeliyiz. Sürekli rekabet içinde olmak enerjinizi tüketir. Oysaki birlik ve beraberlik içinde olmak rekabetten her zaman daha iyidir. Birini kıskandığınızda ya da bir tehdit altında kaldığınızda korku enerjisi yayarsınız. Bu enerji insanlarla normal ilişkiler kurmanıza mani olur. Mutlu bir yaşam için kimseyle mukayese etmeden kendinizi olduğu gibi kabul etmelisiniz. Böylelikle güven ve huzur içinde olursunuz. Gereksiz çabalar yerine hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Emin olun, o zaman evren de isteklerinizi daha kolay yerine getirecektir. Başarılı birini kendine rol model almak çok yararlıdır. Fakat onu yenmeye odaklanarak yola çıkmak yanlıştır. Başarılı insanların yaptıklarını kendimize örnek alalım. Rekabet etme düşüncesini terk edelim. Onları bir gün aşabiliriz elbette. Ama bunun en sağlıklı ve en kolay yolu her gün kendimizi aşmaya çalışmaktan geçiyor. Bu nedenle potansiyelimizin farkına varmak için kendimizi keşfetme yolculuğuna bir an önce çıkalım. Nitekim kendini tanımak ruh sağlığımız açısından da oldukça önemlidir.
Birey kendini tanımaya başladığında kendi sınırlarını bilir ve diğer insanların sınırlarına saygı duyar. Yeni kararlar alması kolaylaşır. Aldığı kararların arkasında rahatlıkla durabilir. Stresle daha kolay mücadele edebilir. Yaşamın gerçekleriyle beklentileri arasında denge oluşturabilir. İlişkilerini sağlıklı şekilde yönetebilir. Kendine uygun hedefler geliştirebilir ve tabii ki sosyal yaşam için de kendini daha rahat ortaya koyabilir.